Rönesans Gayrimenkul ya da borsadaki adıyla RGYAS son finansal raporunu yayımladı ve inanın bana, rakamlar gerçekten de konuşuyor. Gelin şimdi bu büyük rakamların arkasında yatan hikayeyi hep birlikte anlayalım. Hadi başlayalım.
Ve işte o manşet. Herkesin konuştuğu o rakam, ilk 9 ayda tam 12,44 milyar lira net kar. İnanılmaz değil mi? Ama durun bir saniye. Bu devasa rakamın arkasında ne var? Sadece bu sayıya bakıp geçmek olmaz. Peki bu kar dağı nereden çıktı? Şirket bunu asıl işi olan gayrimenkulden mi kazandı, yoksa işin içinde başka bir dinamik mi var? Daha da önemlisi, bu durum şirketin genel mali sağlığı için bize ne anlatıyor? Hadi şimdi biraz daha derine inme zamanı.
Tamam, madem öyle, hadi şu 12,4 milyarlık karı bir neşterle masaya yatıralım bakalım. Paranın kaynağı ne? İlk olarak oradan başlayalım.
Şimdi bu grafik bize çok ilginç bir şey söylüyor. Bakın, şirketin ana işi, yani esas faaliyetleri 5,4 milyar lira kazandırmış. Fena değil. Ama yatırım faaliyetlerinden gelen para ne kadar? Tam 7,22 milyar lira. Aradaki farka bakar mısınız? Bu durum şirketin stratejisi hakkında bize çok ama çok önemli bir ipucu veriyor.
Yani özetle olay şu: RGYAS'yı bu 9 ayda uçuran şey gayrimenkul operasyonlarından çok yaptığı yatırımlar olmuş. Karın asıl motoru yatırımlar. İşte bu ayrımı anlamak bir yatırımcı için hayati önem taşıyor.
Tabii ki hikaye burada bitmiyor, işin içinde başka faktörler de var. Mesela yüksek enflasyon ortamında biliyorsunuz parayı sadece kasada tutmak bile kazandırabiliyor. İşte RGYAS da buradan tam 4,75 milyar kazanmış. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Borçları için ödediği faizler, yani finansman giderleri, o da tam 8,21 milyar lira. Yani bir yandan nakitten kazanıyor, diğer yandan borçlarına ciddi bir para ödüyor.
İşte bu finansman gideri konusu bizi yapbozun en kritik parçalarından birine getiriyor. Borçlar. Peki, RGYAS'nın sırtında ne kadarlık bir borç yükü var?
Rakam büyük, hem de bayağı büyük. 30 milyar liranın üzerinde bir toplam finansal borçtan bahsediyoruz. Evet, ilk duyunca kulağa biraz ürkütücü geliyor, değil mi?
Peki, gerçekten de endişelenmeli miyiz bu 30 milyar liralık borçtan? İşte bu grafik bize olayı biraz daha anlaşılır kılıyor. Bakın, bu borç şirketin sahip olduğu tüm varlıkların sadece %16,6'sı. Yani daha basit bir dille anlatmak gerekirse şirketin 6 liralık malı varsa buna karşılık sadece 1 lira borcu var gibi düşünebilirsiniz. Haliyle bu ölçekte bir şirket için bu oran gayet yönetilebilir bir seviye.
Şimdi gelelim kasadaki paraya. Şirketin elinde kullanıma hazır 8,6 milyar lira civarında nakit var. Bu müthiş bir para, evet, ama 30 milyar liralık finansal borcun yanında haliyle biraz sönük kalıyor. Bu tablo bize ne söylüyor? Şirketin likiditesi, yani acil bir durumda borçlarını ödeyebilme gücü hakkında bir fikir veriyor.
Sadece bankalara olan borçlara değil, bir de şirketin günlük ticari hayatına, yani alacak verecek meselesine bakmamız lazım. Müşterilerinden ne kadar alacağı var, tedarikçilerine ne kadar borcu var. Bu denge nasıl?
İşte bu grafik bize şirketin ticari döngüsünü özetliyor. Bir yanda müşterilerinden alacağı yaklaşık 845 milyon lira var, diğer yanda ise mal aldığı tedarikçilere ödemesi gereken 1,38 milyar lira borç var. Gördüğünüz gibi borcu alacağından daha fazla. Peki bu ne demek oluyor?
Bu şu anlama geliyor. RGYAS ticari faaliyetlerinde net borçlu konumunda. Yani sattığından alacağı paradan daha fazlasını aldığı mal ve hizmetler için ödemek durumunda. Bu tek başına kötü bir şey olmak zorunda değil. Ama yine de şirketin finansal yapısını analiz ederken aklımızın bir köşesinde durması gereken önemli bir detay.
Ama hep borçlardan bahsettik, biraz da iyi haberlere bakalım. Ve işte yatırımcıların yüzünü güldürecek o rakam geliyor. Öz kaynaklar, yani şirketin net değeri yılbaşından bu yana %11,1 gibi harika bir oranda artmış.
İşte bu bizi en başa, hikayenin başladığı yere geri götürüyor. Hani o ilk slaytta konuştuğumuz 12,4 milyar liralık devasa kar vardı ya, işte o kar buharlaşmadı, doğrudan şirketin öz kaynaklarına eklendi. Yani şirket bu karla birlikte daha da zenginleşti, finansal temellerini daha da sağlamlaştırdı.
Peki tüm bu rakamları, karları, borçları, alacakları konuştuk. Sonuç? Buradan ne anlamalıyız? Bir yatırımcı olarak cebimize ne koymalıyız?
Hadi gelin RGYAS'ın bu 9 aylık finansal fotoğrafını özetleyelim. Birincisi, manşetlere çıkan 12,44 milyar liralık çok güçlü bir kar var. İkincisi, bu karın asıl kaynağı şirketin ana faaliyetleri değil, yatırım gelirleri. Üçüncüsü, evet ciddi bir borcu var ama bu borç toplam varlıklarının yanında yönetilebilir bir seviyede. Dördüncüsü, ticari ilişkilerinde alacaklıdan çok borçlu konumda. Ve son olarak tüm bunlara rağmen şirketin net değeri yani öz kaynakları gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. İşte RGYAS'ın tablosu bu. Kompleks ama aynı zamanda oldukça ilgi çekici.
Ve tüm bu analiz bizi geleceğe dönük çok kritik bir soruyla baş başa bırakıyor. RGYAS büyümeye devam ederken asıl işi olan gayrimenkul operasyonları bu müthiş yatırım performansını yakalayıp karlılığın ana motoru haline gelebilecek mi? Yoksa şirket bir yatırım şirketi kimliğine mi bürünecek? İşte önümüzdeki çeyreklerde cevabını arayacağımız en büyük soru bu.